Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Koyunlarımız yaylımdan geldi. Ağalın içinde geviş getiriyorlar. Böyle size bir göstereyim dedim. Abi geleceğim. Video çekiyorum. Abim arkadaşlar, abim. Koyunlarımız. Abim geliyor. Apo Gümüş.
Efendim?
Ne yapıyorsun?
İyi, kuzuya baktım.
İyi.
Sen ne gördün?
Vallahi iş biz de takipçilerimize koyunlarımızın yatma yerini gösteriyoruz. Düşüncelerini söyleyin Apo Gümüş.
Düşüncelerim, maşallah hayvanlarımız çok iyi. Nazar değmesin.
Amin amin cümlemize.
Malımızdan göz olanın gözü çıksın inşallah.
Amin amin.
Şu kuzuya baksan ne diyorsun?
Aynen, bir de kuzular şey yapak.
Ben dedim bu Mehmet davardan mı kaçtı dedim de.
Ben kaçar mıyım? Bu arkadaşlar ikiz kuzumuz. İyi yatıyor kuzumuz, koyunumuz. Bir de size kuzularımızı gösterelim. Oraya gidelim, görüşelim. Bay bay. Arkadaşlar karla yağmur yağdı. Böyle etraf çamur oldu. Rezillik diz boyu. Hadi ağla girelim. Kar. Kuzulu koyunlarımız arkadaşlar. Kuzular orada ya arkadaşlar, onlar şey böyle. Bir tane lavuk var ya, davarını besleyemeyen davarını satsın baba diyen var ya. Davarcılığı yapamıyorum diyemiyor da davarı satsın diyor. Bence aç abla abi. Hem de dostlarımız görsün. Buluşma.
Bu videoda bu kadar arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet baba. Görüşürüz.